Selamlar arkadaşlar, yepyeni videoyla karşı karşıya. Bu videomuzda önce aletlerimizi tanıtacağız. Japon bu arabalar böyle büyük küçük güzel bir makas, pipet lazım. Şimdi nasıl yapılır onu göstereceğim. Önce kamerayı ayarlayalım. Güzel. Şimdi önce makasla arabalarımızı şöyle bir şuradan şöyle bir şekilde bakın şuradan böyle sokmak istiyorum. Şuradan bakın, şuradan bakın. Arkadaşlar kardeşim bir tane şey yapmış. Bir şey göstermiş. Çok komik. Tanıtmak. Şuradan şöyle kestiğimde şuradan bence keseyim. Çok güzel oldu. Şuradan bir keseyim. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şöyle bir malzeme çıkacak. Bir malzeme. Şuraya yapıştıracağım. Yapıştırıcımızı alalım. Arkadaşlar bunu açayım, geliyorum. Arkadaşlar açtım. Önce şunları şöyle bir şey yapayım.
Bunu kestim. Nerede? Aracımız. Şuraya siz birbirinizden yardım alabilirsiniz. Ya da zaten isteyenler büyük de olabilir. Sizden büyük varsa oradan da yardım alabilirsiniz yani. Herkese yollarımız açık. Ana avrat. Şuraya arkadaşlar bitti. Bir tane daha mı? Bir tane daha. Görüntü bu şekil. Oraya nasıl? Bakın o arka kalkaktan böyle böyle duruyor. Bir tane daha mı yapsam acaba? Bir tane daha. Arkadaşlar bir tane daha mı yapsam? Önce bir tane daha mı Onun bu boynu şeklini alayım. Arkadaşlar o kadar da olur. Şimdi yapıştıralım, açalım. Ne oluyor? Boş ver.
Arkadaşlar aracımız çok güzel oldu. Bir tane daha yapayım diye düşünüyorum. Arkadaşlar takalım buraya. Şuraya takalım. Bir tane yeter. Aracımız zaten ona da yetmez. Bakın yapıştırdım. Gözükmüyor yoksa yapıştırdım. Arkadaşlar yapmadım. Bakın bir tane yeter. Bunu da atalım buradan. Attık. Şimdi öteki aracımıza geçelim. Önce tampon tam bu güzel oldu. Önce şöyle bir açalım bir. Bir hangisi lan? Tamam. Arka şurası, şuraya yapıştırsam bakalım nasıl oluyor. Güzel bence oluyor. Yapalım bir oluyor. Şuraya bakın. Şu. Şuraya yapacağım. Onu şöyle çapraz yaptık.
Uf, çok basa bak be. Şöyle mi yapsam yoksa? Tofaş'takiler gibi. Bakın. Bakın şuraya geçelim. Şöyle. Yoksa bakın. Çarpaz mı olsun? Bence ben çarpaz yapmak istiyorum. Sizin keyfinize kalmış.